Bölüme hoş geldin. Bu uyuyor, Barbie uyuyor. Isabella ise e, telefonla oynuyor. Uf, canım çok sıkıldı, gidim. Düğme vardı, neredeydi? Ha, şurada. Artık yürüyebilirim. O görmesin, hemen sürünmeliyim. Hmm, demek resim yapıyorsun. Şuradaki kırmızı boyayı alayım. Um, aha elimi bulaştı. Zaten almak istemiştim de. Sanırım harika bir fikrim var. Tamam oldu. Şimdi kızlara bağırabilirim. Kızlar. <laughs> Ne oldu ya? E, iyi misin? Kızlar. Ne oldu senin yüzüne? Çok kötü olmuş. Nasıl oldu bu? Düştün mü? Ne oldu? O yaptı. Ne? Ben mi? Ben bir şey yapmadım ki. Ben orada boya yapıyordum ama. Ama ellerin kırmızı. Aa, merhaba. Şey merhaba tatlım ama şu an em, bir işimiz var. Ben seninle, biz seninle sonra konuşsak olur mu lütfen? Dediğim gibi boya yapıyordum yani. Elimin kırmızı olması gayet normal. İşte bu buna inanmamış. Dövmüş, dövmüş, dövmüş. Bir, biraz da bu dövmüş. Olamaz, ne yaptık biz? Çabuk ambulansı ara. Hastanede şu an. Allah'ım ne yaptım ben? Ne yaptım ben? <laughs> Ne yaptık biz ya? Biz onun üstüne çok geldik. Allah'ım. <laughs> Biz ne biçim arkadaşız? <laughs> Bu ağlıyormuş gibi yapıyor. Bu arada gerçekten ağlamıyor. Ah ay su döküldü ya. İyi misin? Ve yüzündeki boya çıkmış. Bu arada bu kız e, evin içinde deniz kızı olduğunu biliyormuş ve onun koruması, yani onun kontrolcüsü gibi bir şeymiş ve onu kontrol etmek için geliyormuş bazen. Ve yüzündeki boya çıkmıştı. Bir, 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 bir dakika. Yüzündeki boya çıkmış. <laughs> Demek gerçekten boyamış. Keşke ona inansaymışım. Tamam durun, bırak beni. <laughs> Ne yaptık ya? Biraz ona inanmasaydık keşke. Şey ama bittim ben, bittim. İyi misin? İyiyim. Bir daha sizinle evde kalmayacağım, merak etmeyin. Bir de başımdan gidin. Artık sizden nefret ediyorum. Sizin gibi arkadaş olmaz olsun. Gidin hadi o deniz kızının yanına gidin. Hadi o ağlamasın tek başına boyalı yüzüyle. Boya olduğunu bilmiyorduk. Su dökünce anladık. Lütfen bizi affet. Lütfen. Bizi istediğin kadar vurabilirsin. Haklısın ama lütfen affet. Lütfen. Bu arada sen artık bizim evde yaşamıyorsun. Git hangi cehenneme gidiyorsan git. Ah!
<laughs> Umurumda bile değilsin. Senin gibi pislik olmaz olsun. Bu arada şiirin sana ait olmadığını anladık. Sen keşke sevgili arkadaşımızı dışlamasaydık. Keşke. Şimdi ne yapacağım ben? Ah, canım çok acıyor. Hmm, tek bir seçenek kaldı. Kontrolcümün evine gideceğim. Ağlıyormuş gibi yapayım. <laughs> Bunlar da ne kadar ezik, filmde duydu her şeye inanıyor. Neymiş deniz kızları? Ee, gerçekten ağlarmış. Ne alaka ya? Ne oldu tatlım? Şey, kızlar beni evden attı. Ben onlara dert olurmuşum polisler diye. Ve sokakta kaldım. Beni evinize alır mısınız? Tabii ki de ve bunu evine alır işte. Bir hafta geçmiş, bunlar eski hayatına dönmüş. Sizi ama iyi tokat attım sonunda. <laughs> Aynen iyi yapıştırdım ama biz de hak ettik, kabul ediyoruz. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Biz üçümüz biriz. Evet. Deniz kızına ne oldu? Bilmiyoruz. Şey ben gördüm. Hani bir tane kontrolcü abla vardı ya hani Esla. Onun evinde yaşıyor. Sanırım kadının hiçbir şeyden haberi yok. Arayıp her şey bence haber veririm. O da evinde böyle bir yalancı isteyeceğini zannetmiyorum. Aynen. Arar ve konuşur. Farklı bir odada. Ne? Tamam tamam. Teşekkür ederim uyardığınız için. Deniz kızı. Kahven nasıl? Çok güzel. Çok teşekkür ederim. üç hafta geçer ve bu biraz bu kızla ilgili araştırma yapar ve her şeyi öğrenir ve onu deniz hapishanesine atar. Bana oyun mu kurmuştunuz? Sen bana yaptıklarını sanırım çabuk unuttun. İyi oldu. Kötüler her zaman yerlerini bulur. Evet. Ve bugünkü bölümümüz bu kadardı. Görüşürüz.